Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalıma çekmiş olduğumuz sıfırdan C# eğitim serisinin yeni bir videosuyla beraberiz. Bu videoda Object Oriented konu başlıklarından olan polimorfizmin ne olduğunu tanıyarak video serimize devam ediyor olacağız. Gelin isterseniz polimorfizmin ne olduğunu video içerisinde anlatım yaparak, kodları inceleyerek, kod yazımı gerçekleştirerek öğrenmeye çalışıyor olalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir önceki videoda hatırlarsanız en son itibariyle Abstract Class'ın ne olduğundan bahsetmiştik. Daha öncesinde de bahsetmiş olduğumuz Object Oriented konu başlıkları vardı. Şimdi polimorfizm dediğimiz konu başlığı da esasen Object Oriented programlama noktasında önemli bir yere sahip başlıklardan bir tanesi. Şimdi buradaki arkadaşımız ifade olarak hani polimorfizm diye tabir olarak geçiyor ama Türkçe karşılık olarak arkadaşlar çok biçimlilik demek olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle yazmış olalım. Şimdi arkadaşlar burada polimorfizm yani çok biçimlik dediğimizde bizde ne çağrışıyor olması lazım? Şimdi burayı şu şekilde daha anlaşılabilir kılmak adına örnekle izah etmeye çalışıyor olursak eğer. Şimdi bildiğiniz üzere günümüzde farklı farklı araçlar var. İşte normal binek arabalar var, otobüsler var, kamyonlar var, tırlar var. Hatta uçak var, gemi var vesaire ve bunları kullanarak içimizde zaman zaman yolculuk yapanlar, hatta bizzat bunları kullananlar vesaire de vardır. Şimdi bunları baktığımız zaman idare ettiğimiz bir direksiyon adını vermiş olduğumuz bir yapı var. Şimdi bu yapı arkadaşlar kullanmış olduğumuz araçta evet yer alıyor ama otomobilde farklı, otobüste farklı, kamyonda farklı, uçakta bambaşka, gemide bambaşka vesaire gibisinden bir durum söz konusu. Şimdi çok biçimliliği buna benzetebiliriz. Yani ihtiyaç duyduğumuzda var olan içeriği aslında o yapmak istediğimiz işe göre bir uyarlama süreci var. Evet, adı direksiyon veya adı başka bir şey ama amacı nihai olarak kontrol etmek. Dolayısıyla da arkadaşlar çok biçimliliği buna benzetebiliriz. Şimdi çok biçimlilikte amaç şu: var olan diyelim ki bir kod yazımı var. Yani örnek birisi daha önceden bir şey yapmış, bir kod yazımı gerçekleştirmiş ve belli bir şeyle alakalı işlem yapıyor. Ama o işlem yaptığı şey sizin işinizi görmüyor. Ya da işte var olan kodda revize yapmanız gerekiyor. Yani bir güncelleme yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla da bu tarz noktalarda polimorfizmi kullanıyor olacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi özellikle burada örnek bazından hani gidecek olursak Yararlandığımız arkadaşlar örneklerde virtual adını vermiş olduğumuz bir anahtar keyword kullanımını yaparak gerçekleştiriyor olacağız ve burada bir override kavramımız bir önceki videoda da olduğu gibi hani abstract tarafında da bahsetmiştik. Hatırlarsanız eğer abstract olarak işaretlenmiş bir öğeyi, property olabilir, metod olabilir vesaire, bunu miras alan sınıfta override ederek ezip kullanıyorduk hatırlayacağınız üzere. Şimdi burada da aslında benzeri bir durum gerçekleştiriyor olacağız. Dolayısıyla da arkadaşlar buradaki ifade olarak kavramımız çok biçimlilik demek ve şöyle yazalım burayla alakalı. Uygulama içerisinde var olan kodun, bu kod metot olabilir, property olabilir vesaire, kodun ihtiyaçlar doğrultusunda, şöyle yazalım, ihtiyaçlar doğrultusunda yeniden ezilerek kodlanması sürecine denir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi burayı şu şekilde izah edecek olursak eğer, örneğin bir tane sınıf oluşturuyor olalım. Şimdi bu sınıfımız arkadaşlar şöyle geldiğimiz vakit sınıfın adına örneğin ne diyelim? Örneğin kredi diye bir tane sınıfımız olsun. Bu sınıfın içerisinde de bir tane şu şekilde prop double, daha sonrasında aslında bunu şöyle yapalım. Bir tane metod olsun. Şöyle diyelim. Hesapladığında bir tane metodumuz olsun ve burada metodun içerisinde arkadaşlar belirli bir kod yazımımız olsun. Hatta şurada bir tane de property yazımımız olsun. Buna da double kredi tutarı diyelim. Şu şekilde. Şimdi burada bir örnek kredi hesabı yapıyor olacağız gibi düşünebilirsiniz. Örneğin şöyle hani numaradan şöyle bir yazım gerçekleştiriyor olalım. Şimdi bakıldığı vakit bu benim aslında base class'ım. Yani şu şekilde hemen üst tarafına da belirtiyor olalım. Base class'ım dediğimiz aslında bir tane normal diğer sınıflara miras verecek normal bir tane sınıf oluşturdunuz ve içerisinde de bir property'niz var, bir metodunuz var ve metodun içerisinde de kredinin işte %25 şeklinde bir kredilendirilme durumu var. Yani geri ödemesi bu şekilde olacak gibi düşünebilirsiniz. Şimdi kredi çekeceğiniz bankalar farklı olabilir. A bankası olabilir, B bankası, C bankası şeklinde gidebilir. Dolayısıyla da arkadaşlar bu noktada benim yapmam gereken, şimdi buradaki ihtiyaç doğrultusunda evet şu an base class'ta böyle bir yazım yapılmış ama A bankasında belki de oran %20, C bankasında %30, işte B bankasında da farklı veyahut da burayı da kullanabilir. Dolayısıyla da arkadaşlar benim şuna dikkat ediyor olmam lazım. Bu yazmış olduğum içerik, yani metod içeriği kod gövdesiyle beraber başka yerde işe yaramayıp yeniden yazılma ihtiyacı var mı? İşte tam bu noktada polimorfizm devreye giriyor ve ben ilgili metodun ya da işte property'nin neyse virtual anahtarıyla işaretlenmesini gerçekleştirerek bu metodun ezilebilir olduğunu esasen beyan etmiş oluyorum. Yani burada şunu diyebiliriz. Şöyle üst tarafa gelecek olursak virtual anahtarı ile ilgili metodun ezilerek yeniden oluşturulması veya oluşturulabileceğini belirtmiş olduk diyorum sevgili arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada ben ilgili sınıfın içerisinde tabii bir tane oluşturdum. Dileyen isteyen olursa eğer buradaki metodu kullanabilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok ama istemiyorsa eğer veyahut da işini görmüyorsa eğer şuradaki kod ne yapılması lazım? Buranın ezilerek tekrardan kodlanıyor olması lazım. Şimdi gelin isterseniz burayla alakalı bir sınıf oluşturma süreci gerçekleştiriyor olalım. Örneğin bir tane daha sınıf oluşturayım. Bu sınıfa şöyle diyelim, örneğin A-Bank deyip bir tane sınıf oluşturayım. Bu sınıf tabii ki de ilgili kredi dediğimiz sınıftan miras alacak. Şimdi bakıldığı vakit bizim arkadaşlar bakın dikkat ederseniz virtual işaretledim. Şimdi bu bir abstract olsaydı eğer benim A-Bank tarafında bunu kesinlikle implement etmem gerekiyordu ama virtual kullandığınız vakit herhangi bir şekilde böyle bir zorunlulukta bulunmuyor. Yani burası opsiyonel. Şimdi diyelim ki A Bankası'nın kredi tarafındaki %25 oranı yüzde örneğin 21 olsun. Yani %21'lik bir hani tutar talebi olsun. Dolayısıyla da şimdi buradaki %25 hesabı açıkçası buradaki kod itibariyle A-Bank tarafına uymuyor. Ne yapılması gerekiyor? Şimdi bunun ilgili metodu eziyor olmam lazım. Ezebiliyor olmam lazım. Zaten virtual işaretlediğiniz için ezebiliyorsunuz. Ezebiliyor olacaksınız. Dolayısıyla da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın override dedikten sonra şu şekilde override yazdıktan sonra uygulama içerisinde ezilebilir sınıfları görüyor olacaksınız. Şimdi şöyle karşımıza 4 tane metot geldi. İşte equals, getHashCode ve toString dediğimiz metotlar uygulama framework tarafından gelir. Yani .NET Framework'ta bunlar gelir. Bir de burada tanıdık bir arkadaş var. Hesapla sınıfım. Bu benim sınıfım arkadaşlar. Bunu enterladığım vakit bakın dikkat ederseniz ben ilgili hesapla metodunu kendi oluşturduğum, yeni oluşturduğum A-Bank sınıfı tarafında ezeceğimi söyledim. Şimdi burada tabii şöyle bir örnek kod yazımı geldi. Bu ne diye merak edebilirsiniz. Arkadaşlar bakın burada bir keyword'ü var.
Base benim miras aldığım şuradaki sınıfı temsil eder. Bakın üstüne geldiğimde de zaten belirtiyor. Ben bir kredi sınıfını temsil eden keyword'üm diyor aslında ve şu anki kod itibariyle aslında hiçbir değişiklik olmadı. Yani şu an base nokta hesapla diyerek aslında miras aldığınız sınıftaki metodu işaret ediyorsunuz. Şimdi zaten bu metodu neydi? İşimize yaramıyordu veya işimizi görmüyordu tam anlamıyla. Ve ben ilgili şöyle bir %21'lik hesap yapan yeni bir yazım yapmak istiyordum. Dolayısıyla da ben burayı ezdim. Artık şu kod yazımı benim için geçersiz. Bunu buradan sildik arkadaşlar. Burada şunu diyebilirsiniz artık. Kredi tutarı çarpı 1.21 diyerek şöyle bir yazıma gidebilirsiniz. Artık bakın dikkat ederseniz A Bank tarafından bir nesne örneği talep edildiğinde hesaplama metodu olarak şurası kullanılıyor olacak arkadaşlar. Tamam. Şimdi diyelim ki bir sınıf daha oluşturalım. Bu da B bankası olsun. Şöyle B Bank diyelim. Şöyle oluşturdum. Bakın diyelim ki B Bank tarafında da herhangi bir ekstra talep olmasın. Yani %25 kullanılmaya devam ediyor olsun. Yani herhangi bir tutar hesabı noktasında yüzdesel olarak bir değişiklik olmasın. O zaman benim şunu yapmam yeterli olacak. Neden? Çünkü kredi tarafında zaten miras verdiğiniz için, bakın kalıtım yoluyla bu aktarıldığı için zaten şuradaki ana sınıf tarafındaki şu metot kullanılıyor olacak sevgili arkadaşlar. Ama diyelim ki B bankasının değil de C bankası diye bir sınıfımız daha olsun. Üçüncü bir sınıf. C bank diyelim. Bu sınıfta arkadaşlar atıyorum %30'luk bir kredi tutar hesabı yapacak olsun. Şimdi bakıldığı vakit, şimdi bizim %25 yazmıştık miras aldığımız sınıfta. A Bank tarafı kendine göre düzenledi bunu %21 olarak. O zaman benim C Bank tarafında da gene A Bank'taki yaptığım gibi ilgili arkadaşlar hesapla sınıfını, metodunu, affedersiniz, metodunu overwrite ediyor olmam lazım. Yani ezip tekrardan içerisini kendime göre düzenlemem lazım. İşte tam bu noktada kullandığımız yaklaşıma, yani virtual keyword'ünü kullanarak yaptığımız bu yaklaşıma biz polimorfizm diyoruz arkadaşlar. Burada yazım gerçekleştirecek olursak kredi tutarı çarpı 1 nokta şu şekilde 1.30 şeklinde bir yazım gerçekleştirerek ben ilgili C Bank tarafında da bunu kendi başına özelleştirmiş oluyorum sevgili arkadaşlar. Şekil A'da gözüktüğü gibi. Şimdi B Bank tarafında herhangi bir şey yapmanıza gerek yoktu. Zaten kalıtımı yaptığınız anda işlem bitmiş demekti. Şimdi dikkat edecek olursak eğer buradan miras nesne örneği oluşturalım. Örneğin ben A Bank tarafından bir nesne örneği oluşturayım. Şöyle diyelim.
New A Bank diyelim. Şimdi burada bakın normal hesapla metoduna doğrudan geleyim. Bunlara herhangi bir şekilde çalıştırıp değer ataması yapmayacağım. Bakın şöyle bir kullanım yaptım. Şimdi hesapla metodunun üstüne geldiğimde dikkat ederseniz bakın A Bank tarafındaki metodun geldiğini görüyorum. Yani ilgili hesapla metodu bana A Bank sınıfı içerisinden gelmiş. Peki bunu B Bank tarafında yapıyor olsaydık, örneğin şöyle B Bank diyelim. New B Bank dedik. B nokta hesapla diyelim. Bakın şimdi burada farkı görüyor olacağız. Burada mesela dikkat ederseniz hesapla metodunun üstüne geldiğinizde bakın hesapla metodu kredi sınıfından gelmiş. Yani kendi beslendiği içerikte bir şey yok. Yazım olarak ekstra bir şey yoktu. %25 kullanmaya devam edecekti hatırlarsanız. Hiçbir şey yazmamıştık. O zaman bakıldığı vakit miras aldığı yerden bu beslenmeye devam ediyor. Ama C Bank'ta aynı A Bank'takine benzer bir durum olacak. Dolayısıyla da şöyle geldiğimiz vakit C nokta hesapla dediğimizde bakın dikkat ederseniz içeriğin C Bank'taki hesapla metodunun olduğunu görüyoruz. Yani ben buraya gittiğim vakit C Bank'taki şu içerik olarak 1.30 şeklinde hesaplamanın yapıldığı metodun karşıma geldiğini görüyorum sevgili arkadaşlar. Evet, içerik olarak burada polimorfizm konusuna değinmeye çalıştık arkadaşlar. Hani esasen bakıldığı vakit Object Oriented konu başlıkları içerisinde biraz anlaşılması zor gelen konu başlıklarından biri olabiliyor. Ama inanın öyle bir durum yok. Çok biçimlik demek ve içerikte arkadaşlar uygulama içerisinde var olan kodun ihtiyaçlar doğrultusunda aslında ezilerek yeniden bir inşa edilmesiyle alakalı süreç var. Tabii ki bunu gerçekleştirirken virtual anahtarından mutlaka faydalanıyoruz. Burada virtual anahtarı önemli bir yer tutuyor bizim için. Bu aklınızın bir köşesinde dursun sevgili arkadaşlar. Evet, bu videomuzda sizlerle beraber polimorfizm konusunu işledik. Bir sonraki videoda farklı bir içerikten bahsediyor olacağız. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.